Modern dönemde e, regista kavramını tekrar gündeme sokan, İtalya futbolunda e, zirveye çıkaran, e, sonrasında takip edilmesini sağlayan ve hatta bence rolüyle e, diğer takımları da, daha doğrusu diğer ligleri, diğer ülkeleri de etkileyen e, bir oyuncu.
Pirlo ondan sonra, o maçtan sonra emekli olmayı bile düşündüğünü e, söylüyor kitapta. Yani kariyerini o zaman bitirmeyi düşündüğünü söylüyor.
Evet. O Panenka'yı kullanmak gerçekten bence inanılmaz bir şeydi. E, ve İtalyan oyunculara bence muazzam bir motivasyon olmuştu penaltı atışlarında sonrasında.
Son yirmi yirmi beş yılda en büyük değişimlerden bir tanesi on numara kökenli oyuncuların regista'ya geçmesi, Lampard gibi, Gerrard gibi oyuncuların.
Evet abi.
E, bunu sağlayan adam diyebiliriz Pirlo'ya.
Aynen.
Kia, movement that inspires.
Değerli spor severler, Kia'nın katkılarıyla hazırlanan Konfor Alanı'nın yeni bölümüne hoş geldiniz. Ben Emre Yazıcıol ve değerli arkadaşım Emre Özcan'la birliktesiniz. Şu anda e, Kia'nın harika bir aracının içerisindeyiz. Doğuştan elektrikli olarak üretilen E V altı. E, Emre'cim hoş geldin.
E, hoş bulduk abi. Merhaba.
E, şu anda direksiyondasın ve büyülendin.
Evet. Yani e, farklı bir deneyim olduğu kesin. Hayatımda ilk defa elektrikli bir araç kullanıyorum. E, vallahi güzel.
Yakıştı be. Çok uzun süredir araç kullanan, e, araçları da otomobilleri de son derece seven, e, özel merakı olan bir insansın.
E, yani özel merak demesek de fe- fena değil.
Yakıştın.
Takip etmeye çalışıyoruz.
E, ilk izlenimlerin neler araçla ilgili olarak?
Üf, valla hakikaten uçak gibi bir araç. İlk defa elektrikli e, bir araç, e, otomobil kullanıyorum. E, bunun farklı bir deneyim olduğunu söyleyebilirim. Yani fren, gaz, e, tepkiler biraz daha farklı içten yanmalı motorlara göre. Ama etkilenmedim diyemem.
Pirlo'yu konuşacağız Emre. E, bu keyifli e, sürüş e, esnasında Andrea Pirlo da böyle çok aslında denk geldi diyebiliriz. Çünkü o da hani araç kadife gibi, dıştan çizgileri falan da çok güzel.
Hı hı.
Pirlo da öyle kadife gibi bir oyuncuydu aslında. Sen de İtalyan futboluna tabii özel bir düşkünlüğün var. Andrea Pirlo'yu nasıl anlatabilirsin bize? İlk başta bir başlangıç yap, ben sonra sana zaten sorularla destek vereceğim.
Ya vallahi Andrea Pirlo özel bir oyuncu, özel bir tür. Yani İtalyan futbolunda zaten biliyorsun abi savunma yönü oyuncuları, registalar.
Hı hı.
Andrea Pirlo öncesinde de vardı ama modern dönemde e, regista kavramını tekrar gündeme sokan, İtalya futbolunda e, zirveye çıkaran, sonrasında takip edilmesini sağlayan ve hatta bence rolüyle diğer takımları da, daha doğrusu diğer ligleri, diğer ülkeleri de etkileyen e, bir oyuncu. E, bunu net bir şekilde söyleyebiliriz. Hatta yani daha geçen bir programda ben bahsettim. Aslanlar programında Orkun'la konuşmuştuk.
Hı hı.
Yani Steven Gerrard'ın bir dönem E, Brendan Rodgers döneminde iki bin on üç iki bin on dört sezonunda e, hücum hattından on numaradan savunma önüne altı numaraya evrilmesini sağlayan oyuncu. Yani o değişimi yaparken e, Steven Gerrard kendi isteğiyle yapıyor bunu. Diyor ki ben on numarada rahat değilim diyor hoca. E, kendimi rahat hissetmiyorum, beni takip et, yani beni izle ve üzerine konuşalım diyor. Rodgers izliyor, hakikaten e, Gerrard'ı iyi görmüyor özel izlediği zaman. E, ve sonrasında konuşuyorlar. E, Gerrard biraz daha geride olmak istediğini söylüyor. Hatlar arasında sıkışıyorum, istediğim gibi topları alamıyorum, istediğim oyunu oynayamıyorum diyor. Ve beraber konuşarak onu altı numaraya çekiyorlar. altı numaraya çekerken de e, rol model aldıkları, profil olarak aldıkları oyuncu Andrea Pirlo. Onun üzerinden e, bir e, tekrar rol paylaşımı, daha doğrusu e, rol oturtması yapıyorlar e, Steven Gerrard'da. Dediğim gibi Gerrard üzerinde İngiltere Premier Lig'in e, altı numaraların bakışını, e, farklı ülkeleri, farklı ligleri etkileyen çok özel bir model e, Andrea Pirlo.
Ha, hakikaten tam hap gibi verdin. Yani ilk olarak Pirlo deyince aklına ne geliyor dediğimde ben de senden bunu duymayı istiyordum zaten. Ee, biliyorsun Brescia'da yetişiyor ve e, Brescia'da aslında Inter'den e, kiralık geldiği sezonda Brescia'da hocası Carlo Mazzone onu e, regista olarak deniyor.
Evet. Evet abi.
Ve e, dediğin gibi yani aslında futbolda son yirmi yirmi beş yılda en büyük değişimlerden bir tanesi on numara kökenli oyuncuların regista'ya geçmesi, Lampard gibi, Gerrard gibi oyuncuların.
Evet abi.
E, bunu sağlayan adam diyebiliriz e, Pirlo'ya, senin de söylediğin gibi.
Aynen. E, kesinlikle öyle. Carlo Mazzone'nin onun üzerindeki etkisi çok büyük. Yani hayatta çalıştığı en özel hoca olarak görüyor Mazzone'yi. E, o rol değişiminde ondan e, büyük faktör. Çünkü Andrea Pirlo Inter'de oynarken on numaraydı abi.
Hı hı, hı hı, evet.
E, on numara olarak oynadığı birçok maç var. yirmi yirmi beş ma- maçı çıktı İtalya Serie A'da ve on numarayken açık konuşmak gerekirse e, vasat bir görüntü veriyordu. Yani hep yetenekli bir oyuncu olarak, yaratıcı bir oyuncu olarak ön plana çıkması beklenmişti ama on numarada o çıkışı bir türlü yapamadı Inter'de. Sonrasında işte tam Milan öncesinde e, Brescia'ya kiralanıyor ve orada Mazzone ile beraber Mazzone onu direkt bir şekilde on numaradan altı numaraya çekiyor. Savunma önünde regista rolüne e, çekiyor. Hatta Andrea Pirlo'nun ilk başta bu rolü kabul etmediği yazılır, e, söylenir.
Hı hı.
Ama mesela bundan birkaç yıl önce e, La Gazzetta dello Sport'a galiba bir röportaj vermiş. Çok iyi hatırlıyorum. O röportajda diyor ki ya bana söyler söylemez bunu kabul ettim. E, çünkü o fikir hoşuma gitmişti. Sonra oynar oynamaz da zaten birkaç maçta e, kendisi için bu rolün, bu modelin, e, daha doğrusu e, bu pozisyonun çok daha doğru olduğunu e, hızlı bir şekilde anladığını ve Mazzone'nin söylediğini direkt bir şekilde kabul ederek e, o rol değişimini yaptığını e, söylüyor e, oyuncu.
Peki Emre'cim, e, Inter çok çok büyük bir hata yaptı, bir fırsat kaçırdı diyebilir miyiz? Yani Pirlo gibi bir oyuncuyu Milan'a satmak ve sonrasında onun kazandığı kupaları izlemek herhalde e, Inter için de tarihteki büyük hatalardan, büyük e, pişmanlıklardan birisi olsa gerek.
Evet abi. Yani öyle bakılabilir. Ee, ama işte bunun için inovatör bir hocaya ihtiyaç var. Yani Mazzone gibi bir hocaya ihtiyaç var.
Yani Inter'in o dönemki hocaları muhtemelen e, on numaradan o altı geçişini ya da sekiz geçişini e, uygun görmediler Pirlo için.
Hı hı. Evet.
E, bunu düşünen bir hoca çıksaydı farklı bir şey ortaya çıkabilirdi.
Ki Lucescu, e, Lucescu transfer ediyor Inter'e Brescia'dan e, Pirlo'yu ama daha sonrasında oynatmıyor.
Evet. Oynatmıyor.
Oynattığı zaman da dediğin gibi on numarada oynatıyor ve Pirlo da kadroya giremiyor. Sürekli kiralık Brescia, e, Reggina gibi takımlarda daha sonrasında tabii Milan'a gidiş ve Milan'da patlayan bir kariyer.
Evet. E, Milan'ın e, Serie A şampiyonluklarında, Şampiyonlar Ligi e, şampiyonluklarında e, ön plana çıkan oyuncu. Baklava dört dört iki e, oynadıkları bir süreç var biliyorsun.
Hı hı.
Şey, üç tane on numaralı düzenleri vardı abi. Yani Baklava dört dört ikide on numarayı oynayan Kaka'ydı.
Evet.
Gerçek bir saf bir on numara.
Evet.
Sol içte oynayan Seedorf gerçek bir on numara.
Hı hı.
altı numara oynayan e, Andrea Pirlo on numara karakterli bir oyuncu.
Pirlo. Tabii.
Yani orijini öyle.
Tabii.
E, yanlarında da Gattuso. Yani bu üç on numarayı Gattuso'nun agresifliği, fizik kalitesi, temposu, e, box to box oyunu taşıyordu.
Hı hı.
Mükemmel bir tamamlayıcıydı Gattuso da o e, yapı için. üç on numara, çift santrfor, e, çok iyi bekler.
Inzaghi, Shevchenko.
Inzaghi, Shevchenko, e, o e, Milan'ın da efsane kadrosu ve Andrea Pirlo'nun varlığı gerçekten e, Milan'ın o şampiyonluklarında e, en büyük iki üç faktörden biri bana kalırsa.
Efsane kadrosu. E, kalede Dida, e, sağ bekte Cafu, ortada Nesta ile Stam, sol bekte Maldini.
Evet. Cafu vardı abi. E, Maldini vardı, evet.
E, Milan'ın efsane kadrosu diye zaten biliyorsun artık şey oldu, dillere pelesenk oldu ve tişörtleri bastırılıyor.
Efsane kadrosu.
O e, Milan takımıyla birlikte tabii e, Carlo Ancelotti'nin başa geçmesi, Fatih Terim sonrasında kısa bir Fatih Terim dönemi, daha sonrasında Ancelotti ve e, iki tane Şampiyonlar Ligi şampiyonluğu.
Evet. Evet.
E, o Milan kadrosu belki de gelmiş geçmiş en iyi takımlardan bir tanesi.
Kesinlikle öyle. Oyun olarak da çok etkileyiciydi. Ee, profil olarak da öyle. Dediğim gibi yani çok karakter, çok e, yaratıcı, on numara karakterli orta sahalar, e, çok üretken e, golcü santrforlar, yıpratıcı santrforlar. Yani Crespo bir golcüydü ama aynı zamanda çok yıpratıcı bir oyuncuydu.
Hı hı.
Shevchenko, yani Milan'daki Shevchenko e, zirve poacher demeyeyim ama işte zirve golcülerden biriydi gerçekten ve e, İtalya Serie A'ya çok uygun bir oyuncuydu. E, bekler savunma, yani stoperler çok iyiydi. Bekler de birbirini çok iyi bence tamamlıyordu. Yani mesela Cafu'nun e, hücumdaki etkinliğini ortaya çıkarmak için Maldini'nin sol bekteki yarım stoper, yarım e, bek e, profili ya da rolü e, bence çok iyi bir tamamlayıcıydı benzer şekilde.
Evet.
Yani dörtlü savunması da, dörtlü baklava orta sahası da, santrforları da e, birbirine çok uyumlu ve e, sahada çok akıcı bir takımın ortaya çıkmasını sağlayan e, oyuncular e, topluluğuydu o Milan için, bunu söyleyebiliriz.
Belki e, o kadronun en büyük hayal kırıklığı iki bin beş İstanbul. E, Liverpool'a üç sıfırdan kaybedilen Şampiyonlar Ligi finali ki Pirlo ondan sonra, o maçtan sonra emekli olmayı bile düşündüğünü e, söylüyor kitapta. Yani kariyerini o zaman bitirmeyi düşündüğünü söylüyor ki iyi ki de bitirmemiş Emre.
Evet.
iki bin altı yılında tabii e, gelen bir Dünya Kupası şampiyonu ve orada da fark yaratan oyuncu.
Evet. Evet abi, doğru. Şeyi hatırlıyorum ben de. Onun e, bir otobiyografisi var, okudun mu onu?
Hı hı.
E, orada şeyi söylüyor. O Şampiyonlar Ligi şampiyonluğundan sonra, daha doğrusu kaybettikleri Şampiyonlar Ligi'nden sonra ne biçim bir hayal kırıklığı yaşadığını, yani iki hafta boyunca kendine gelemediğini ve
Evet, evet. Ki penaltı kaçırdı değil mi? Penaltı kaçırmıştı.
aa penaltı kaçırıyor muydu orada?
Penaltı kaçırmıştı.
Doğru olabilir.
Du- Dudek'in kurt-, e, Dudek'in kurtardığı bir, bir penaltı Pirlo'nun.
Bak onu unuttum abi. Ee, zaten Dudek de yani hem penaltılarda hem de normal sürenin ya da uzatmaların son dakikalarında çıkardığı inanılmaz bir topla e, çok büyük faktör olmuştu o Şampiyonlar Ligi şampiyonluğunda ya da Liverpool'un geri dönüşünde.
İnanılmaz bir top vardı. Aynen.
E, olabilir bak, Milan'ın kaçırdığı penaltıyı unutmuşum abi ama e, inanılmaz mutsuz olduğunu ve yani anormal bir hayal kırıklığı yaşadığını oyuncu söylüyor otobiyografisinde.
Hı hı.
E, hiç kolay değil tabii ki. E, hiç kolay değil ama hemen ertesi e, yıl Dünya Kupası şampiyonluğu.
Onu bize biraz anlatır mısın? Marcello Lippi ile birlikte Trapattoni sonrası göreve gelen Marcello Lippi ve e, Dünya Kupası'nda yanlış hatırlamıyorsam üç kere Man of the Match olan e, bir Pirlo.
Evet abi.
E, mü- müthiş bir Dünya Kupası oynamış.
Müthiş bir Dünya Kupası oynamıştı ve mesela o Dünya Kupası savunmacılık yönünden de en iyi performans verdiği turnuvaydı demeyelim ya da periyotlardan biri olabilir.
Hı hı.
E, çünkü bir savunma takımıydı İtalya ve o savunma takımında bir noktada onun da altı numarada e, işin savunmacılık kısmının öne çıkması e, gerekiyordu. E, o tarafta çok iyi işler çıkarmıştı. Yani zaten oyun kuruculuğu her zaman tartışmasız.
Ama tabii savunma yönü yani hani sonuçta o kadar fiziksel bir oyuncu hiçbir zaman olmadı Pirlo.
Hiçbir zaman olmadı abi. Ve her zaman da e, Andrea Pirlo e, savunmayı yük götüren bir oyuncuydu.
Hı hı. Hı hı.
E, bence bak bu, bunu da söyleyebiliriz. Yani o turnuvada ben savunma olarak gerçekten en iyi Pirlo'lardan birini gördüm. En azından bir aylık bir periyot için söylüyoruz bunu. E tabii o turnuvalarda abi motivasyon da çok farklı oluyor. Yani odaklanman farklı oluyor. Hocalar senden farklı şeyler istiyor. Bir ay boyunca kendini farklı şekilde odaklayıp farklı bir oyunda oynayabiliyorsun. E, Pirlo'luğunu bırakmadı ama işin savunma tarafında e, bence daha özel bir performans çıkardı. Ama e, söylediğin şey çok doğru. Her zaman Andrea Pirlo savunmaya yük getiren bir oyuncuydu ve belki de bu kadar baklava dört dört iki oynamasında da e, ya da Andrea Pirlo'nun kariyerinde bu kadar fazla baklava dört dört iki olmasında da o savunmayı yük getiren e, oyuncu olması e, biraz faktördü bence. Çünkü yani onun altı numaradaki yumuşaklığını önünde iki, en az iki hatta üç tane orta saha, merkez orta saha kullanarak sanki teknik adamlar kapamaya çalışıyorlardı gibi hissediyordum ben.
Ee, peki tabii Milan'da devam eden e, bir kariyer. E, daha sonrasında tekrar e, Şampiyonlar Ligi şampiyonu olundu Atina'da. E, yanlış hatırlamıyorsam değil mi? iki bin yedi iki bin sekiz sezonunda.
Tabii.
E, orada Şampiyonlar Ligi şampiyonu oldu ama e, rövanşı Liverpool'dan almışlardı bu kez Atina'da.
Rövanşı alıyorlar Liverpool'dan.
Daha sonrasında Juventus macerasına geçelim Emre. Pirlo'nun kariyeri devam etti tabii. Biraz daha e, sonuçta yaş almaya da başlamıştı.
Tabii.
A, Milan yenilemek istemedi Pirlo'yla ve Pirlo da e, daha sonrasında Juventus'a imza attı.
Juventus'a imza attı. Ee, Antonio Conte.
Antonio Conte.
Antonio Conte abi ilk sezonu. Ee, onu üçlü orta sahada başlatıyor. Yani Antonio Conte'nin ilk maçlarını hatırlıyorum ben. İlk iki üç maç dört üç oynuyordu. Üçlü bir orta saha.
Hı hı.
Andrea Pirlo savunma önünde. Onun önünde iki tane Marchisio.
Marchisio.
Galiba Arturo Vidal de vardı.
Arturo Vidal, evet birisi.
E, o iki oyuncu tercih ediyordu. Taşımadı abi. Yani taşımadı derken Andrea Pirlo burada faktör demiyorum. Andrea Pirlo yüzünden böyle oldu demiyorum ama o üç orta sahayla bir türlü yapamadı. Daha doğrusu daha şöyle söyleyeyim. Dörtlü savunmayla beraber üç orta sahayla yapamadı. Andrea Pirlo altı numara oynarken arkasında iki stoper olduğu zaman hakikaten sıkıntı yaşayabilen bir oyuncuydu. iki üç maç dört üç üç gitti. Sonrasında dördüncü hafta ya da beşinci hafta aynı Chelsea'de yaptığı gibi Antonio Conte üçlü savunmayı bıraktı. Arkaya ekstra bir stoper çekti. Ee, önden eksildi. E, iki tane kanat beki, üç stoper, savunma yönü Andrea Pirlo, iki tane orta saha ve ondan sonra takım bir anda inanılmaz bir şekilde gaza bastı ve ilk sezonunda yanlış hatırlamıyorsam namağlup şampiyon olmuştu.
Hı hı.
Değil mi?
Evet.
yirmi altı galibiyet on iki beraberlik olsa gerek.
Evet. Evet.
E, en azından aklımda öyle kalmış. Yanlış olabilir.
Sen yani ben de çok hatırlamıyorum e, tam sayıları ama hı hı.
Yanlış olabilir ama aklımda böyle kalmış.
Sen hatırlıyorsan doğrudur.
Ee, öyle hatırlıyorum. Namağlup şampiyonluk geldi ve arkada ekstra bir stoper varken e, onu üç orta sahada biraz daha rahat taşıyabiliyorsun. Bak abi söyledim ya. E, baklava dört dört iki çok fazla kariyerinde diye. Bak Milan'da baklava dört dört iki var.
Evet.
O dönemde yani Euro iki bin altı Dünya Kupası şampiyonluğundan sonraki en büyük İtalya başarısı Euro iki bin on iki e, finali. E, İspanya'ya dört sıfır kaybettikleri maç, final maçı ya da dört bir, ikisinden biri.
Aynen öyle. dört sıfır.
dört sıfır değil mi?
Hı hı.
E, o turnuvada üçlü savunmayla başlıyor e, Claudio Prandelli, sonrasında dörtlü orta sahaya dönüyor. Baklava dört dört ikiye dönüyor. Çünkü dört tane çok yetenekli orta saha oyuncusu var. İyi kenar oyuncuları yok. Yani sol kenarda sağ kenarda oynatabileceği oyuncular yok. Öyle olunca Andrea Pirlo, Claudio Marchisio, Daniele De Rossi ve Riccardo Montolivo. Böyle bir dörtlü orta saha. Burada da bak yani çok yetenekli oyuncular. Marchisio gerçek bir sekiz numara teknik.
Hı hı.
Montolivo on numara karakterli bir oyuncu. Andrea Pirlo on numara karakterli bir oyuncu. Ve Daniele De Rossi aynı Gattuso'nun Milan'da yaptığı e, işi yapıyor. E, Euro iki bin on iki finali baklava dört dört iki. Juventus üç yıl Conte ile üçlü savunma. E, şampiyonluklar ama Şampiyonlar Ligi'nde başarı yok. Sonrasında e, ay- ayrılıyor Conte. Allegri geliyor. Allegri gelir gelmez yaptığı ilk şey abi baklava dört dört iki.
Evet.
Juventus'ta ve baklava dört dört ikiye döner dönmez Şampiyonlar Ligi'nde finale gidiyorlar. O dörtlü orta sahneydi. Andrea Pirlo savunma önü. Yine Marchisio çok teknik. Arturo Vidal e, on numara. E, Paul Pogba sol iç.
Evet.
Paul Pogba da bir sekiz on numara karışımı. Vidal sekiz on numara karışımı diyebilirsin. Her şey var Vidal'de. altı sekiz on. E, ve Marchisio yine bir dörtlü orta sahadan yine Andrea Pirlo'nun arkadaki registalığı Çok başarılı bir takım ortaya çıkardı. Yani Pirlo'yu dörtlü savunmada taşımak için gerçekten teknik adamlar bence hep önünde en az iki hatta üç tane merkez orta sahaya ihtiyaç duydular. Aynı noktaya geliyoruz yine.
Eskiden aslında İtalya'da çok kullanılıyordu bu sistem Emre. Yani değil mi?
Tabii tabii.
Ee, yani Del Piero'nun falan olduğu zaman da mesela ben hatırlıyorum. O zaman Emerson, e, Camoranesi, kim diğeri Nedved, değil mi?
Nedved doğru.
Ee, şey, e, on numarada da Del Piero kullanılıyordu yanlış hatırlamıyorsam.
Doğru abi. On numarada da kullanıldığı oldu Del Piero'nun çift santrfor arasında.
Daha sonrasında çift santrfor'da da kullanıldığı oldu.
Zaman zaman başka bir orta sahayı on numaraya çekip Del Piero'yu ikinci santrfor olarak kullandığı maçlar da oldu.
Hı hı.
Yani Del Piero gibi oyuncular, Totti gibi oyuncular, Roberto Baggio gibi oyuncular bu şansı veriyordu sana.
Hı hı. Aynen, aynen.
Yani hem iki santrforun iki gerçek dokuzun arkasında on numara oynayabiliyorlardı trequartista olarak, hem de daha kuvvetli bir orta saha istediğin zaman onları ikinci forvet olarak kullanıp ekstra bir orta sahayla beraber daha kuvvetli bir oyun, daha hakim bir oyun oynama şansını veriyordu sana.
Şu anda e, bu sistem biraz, yani Galatasaray'da mesela iki bin yılında e, U E F A'yı alırken bu sistemle oynadı.
Evet. Doğru.
Okan Suat, Emre Hacı e, ve yani biraz yavaş yavaş ortadan kalktı bu sistem Emre.
Doğru. Yavaş yavaş ortadan kalktı.
İstersen dönebiliriz bu arada. Araç çok güzel gidiyor.
Do yani çok güzel gidiyor.
Kaptırdık kendimizi.
Buradan nasıl döneceğiz?
E, valla bilmiyorum abi.
Bir bir şöyle sola dönelim.
Yap şuradan şöyle bir şey. Yap bakalım.
Yani vallahi kaptırdık.
Nasıl geçtiğini anlayamadık. E, evet.
Şimdi muhabbete de daldım ama o kadar yağ gibi akıyor ki e, araç.
Ben, ben de aynı büyük bir keyif. Hem sen, seninle futbol e, konuşmak, senden dinlemek büyük bir keyif. Hem de e, Kia E V altı içerisinde kahvemi yudumlarken böyle güzel bir güneşli İstanbul gününde Boğaz turu.
Estağfurullah abi. Estağfurullah. Gerçekten çok keyifli oldu. <laughs>
Şu anda pamuklar gibi oldum. Muhteşem.
Müthiş, müthiş.
Ö- Üzerimde de Reflect Studio'nun e, son derece güzel, e, bizim için, Socrates için ürettiği e, dizaynlar, e, malzemeler var.
<laughs> Ay. Michael Schumacher mı o?
Ya Michael Schumacher değil.
Değil mi?
Değil. Ee, öyle bir e, isim yok. Kendisi isimsiz.
Ya yok canım ama yani andırıyor.
Kendisi isimsiz.
<laughs> Andırıyor.
Andırıyor olabilir. <laughs> Andırıyor olabilir. Pirlo'nun e, tabii e, Juventus'tan sonrasında yani orada Avrupa başarısı, istenilen Avrupa başarısı yok.
Ya yok abi, evet.
Evet.
Yani Şampiyonlar Ligi gelmedi mesela. Onun eksikliğini biraz hissetti Juventus'ta.
Şampiyonlar Ligi gelmedi. Hı hı.
Pep Guardiola sonrasındaki en iyi e, Barcelona bence. Luis Enrique'nin Barcelona'sı. E, M S N, Messi, Neymar, Suarez'in uçtuğu sezonlar onlar.
Hı hı. Hı hı.
Mesela Barcelona'ya karşı bir sıfır geriye düştüler. bir bir buldular.
O, hatırlıyorum.
bir birden sonra çok net bir pozisyon kaçırmışlardır. Carlos Tevez kaçırmıştı galiba. Yani orada mesela baskı kurdukları o dönemde bir birden sonra Barcelona biraz paniklemişken o golü atsalar farklı olabilirdi.
Hatırlıyorum.
Ee, orada ben biraz yaklaştıklarını hissetmiştim Şampiyonlar Ligi şampiyonluğuna ama olmadı.
Hı hı. Kia ile konfor alanında ilham veren hareket her zaman e, bizim bu programımızda böyle bir başlık başlığımız var.
Mutlaka. Ha.
Sen ne seçeceksin Pirlo'nun imza hareketi olarak ne diyebiliriz?
Hak. Abi e, imza hareketinden ziyade bir maçtan bir an söylesem olur mu?
Vallahi
Yani çünkü hakikaten ilham veren bir hareketti bence o.
tamam abi, tabii ki söyle.
Ee, birçok futbolcu ilham veren bir hareketti. Yani zaten Andrea Pirlo'nun Yani kendine has hareketleri vardı ama onun e, futbolunu tanımlayan şey inanılmaz uzun topları ve inanılmaz hat kıran, savunma yönünden oyunu başlatan, oyun kuruculuğuyla beraber hat kıran e, derin topları.
Tabii ki söyle. Hı hı. Hı hı.
Ama beni Andrea Pirlo'ya dair en etkileyen şeylerden biri o Euro iki bin on iki serüveni ki benim en sevdiğim İtalyalardan biridir Claudio Prandelli nedeniyle.
<laughs> Bunu biliyoruz.
E, çeyrek final olması lazım. İngiltere'ye karşı penaltılara kalıyorlar.
Hı hı.
Penaltılarda dezavantajlıyken diye hatırlıyorum. Dezavantajlıyken topun başına geliyor ve Panenka penaltısıyla Joe Hart'ı alıyordu galiba, değil mi?
Oo, evet.
Joe Hart mıydı kaleci?
Evet, evet. Kaleci Joe Hart'tı.
Joe Hart'ı. O anda o Panenka'yı kullanmak gerçekten bence inanılmaz bir şeydi. Ee, ve İtalyan oyunculara bence muazzam bir motivasyon olmuştu penaltı atışlarında sonrasında. Unutamıyorum mesela onu.
Hı hı. Gerçek bir futbol sanatçısı. Emre'cim, senden dinlemek çok çok büyük bir keyif oldu. Pi- Andrea Pirlo'yu.
E,
Herhalde en sevdiğin oyunculardan birisidir.
tabii. Tarihte en sevdiğim oyunculardan biri. Yani Andrea Pirlo birçok insanın e, biraz overrated bulduğu bir oyuncudur. Çünkü yani başardıkları çok fazla değil. Evet, Şampiyonlar Ligi şampiyonluğu var, Dünya Kupası var.
Hı hı.
Aslında ne olacak?
Evet. Daha ne olacak?
Ama yani insanlar o kadar yetenekli bir oyuncuydu ve o kadar uzun bir kariyere sahipti ki ondan daha büyük, daha fazla Şampiyonlar Ligi şampiyonluğu, daha büyük başarılar bekliyordu muhtemelen.
Hı hı.
E, o yönden biraz geride olan bir oyuncu ama dediğim gibi e, öyle anılmasını anlayabiliyorum. Fakat e, oyunu değiştirmesi, pozisyonları değiştirmesi, bir pozisyonu yeniden yorumlaması modern dönemde ve birçok lige, birçok oyuncuya ilham e, kaynağı olmasıyla beraber e, ben çok özel bir yeri olduğunu düşünüyorum ve bu nedenlerden dolayı ben çok seviyorum oyuncuyu.
Ee, Emre'cim ağzına diline sağlık. Ee, Kia E V altının içerisinde bu güzel, e, İstanbul gününde, yazdan kalma bir günde sevgili Emre Özcan'la birlikte Kia ile konfor alanında Andrea Pirlo'yu konuştuk.
Teşekkür ederim abi. Senin de aynı şekilde.
Umarım keyif almışsınızdır. Başka bir bölümde tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.
Kia, movement that inspires.